Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok önemli bir gün. Neden? Çünkü Furkan video çekiyor. Şu an gülüyorsun farkındayım ama gülmeyi bırak. Çünkü çok önemli bir <clears throat> Son günlerde çevremden aldığım duyumlar kanalımın adının değişmesini çok istiyorlar. Müslüman Furkan adının çok komik göründüğünü ve başka bir isim bulmamı istediniz. İstiyorlar. <clears throat> Ben niye evli cümle kuruyorum bilmiyorum. Evet. Okuldayken arkadaşlarla konuşuyorduk ve bana kanalımın ve ben onlara bir gaza gelip kanalımın olduğunu söyledim. Ve inanmadılar ilk başta. Sonra her şeyi detaylıca anlattım. Ve derste hocaya benim kanalımın olduğunu söylediler. Sonra hoca telefondan benim kanalımı açtı. Müslüman Furkan dedi. Furkan dedi, umarım bu dedi sen değilsindir. Sonra tüm sınıf gülmeye başladı. Sonra işler biraz ciddiye bindi. 31 abonem vardı. Şu an 36 yanlış bilmiyorsam. Evet 36 galiba. Evet 36. 5 abone prim kastım. Evet. Şu an bu videoyu izleyen Asaf, Ömer Ferdi, Umut ve diğerlerine selam ediyorum. Evet. Lütfen yorumlara Gevur Furkan yazmayın. Neden? Çünkü kanalımın adının Gevur Furkan olmasını isteyenler var. Evet, lütfen yorumlara Gevur Furkan yazmayın. Kanalımın yeni yorumlara yazabilirsiniz. Ben de beğendiğimi seçeceğim ve tak diye yapıştıracağım. Ve altına da kim ve kim söylemişse açıklamalara onun adını yazacağım. Ayrıca 9. sezon Brawl Talk tarihini de bilememişim. Bir haftayla kaçırdım. Çok özür dilerim. Affınıza sığınıyorum. Evet, ünlü lafım. Affınıza sığınıyorum. Evet. Şimdilik görüşmek üzere. Sen kalın.